Geçen de gününüz de kutlu olsun bu arada. Geçti biraz ama.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. <laughs> Sağ olun.
Şimdi böyle e, sizleri ziyaret etmek istedik. Merkez ilçe kadın kollarımızla birlikte.
Evet.
Tabii ki bundan sonraki ziyaretlerimiz, yani alışverişlerimiz muhakkak ki devam edecek. Etkinliklerimizi de paylaşacağız tabii ki bu arada.
Tabii seviniriz.
Yani o şekilde. Yani böyle işte sizleri bir ziyaret etmek istedik. Ülkemiz için hayırlı olsun. Yani hayırlı olmasını diliyoruz. İnşallah e, iktidar kurultayı, zaten adı da iktidar kurultayı verilmişti adına da. İnşallah iktidar görürüz. Yani bu mevcut e, hükümetin zulmünden, ne bileyim yani çok hiçbir şey yapmayışından kurtuluruz diye düşünüyorum yani. Bu hayırlı, hayırlı olmasını diliyorum yani ülkemiz. Ama tabii ki Kırklareli'de mesela hiçbir şekilde P M'ye veya e, yönetimlere Kırklareli'mizden girmemesi bu biraz üzücü, üzücü tabii ki. Geçen Burgaz, Lüleburgaz'dan da olsa orada parti meclisinde bir arkadaşımız vardı.
Hı hı. Evet.
Y D K'da.